Kayadan bakan yılan dişleri divan divan. Seviyorum ben seni Müslüman isan inan Müslümanı. Kız seni seviyorum Müslüman isan inan Müslüman isan. Kayadan bakan yılan dişleri divan divan. Kayadan bakan yılan dişleri divan divan. Kız seni seviyorum Müslümanısın inan. Ben seni seviyorum da inan güzelim, inan inan güzelim.
Ne ağacı bu ağaç?
Kayadan yılan bakar, ağzından duman tüter.
Kimin bu ağaç?
Sevgilimin koynunda yapraksız elma biter.
Belgesel nasıl?
O yavrumun koynunda yapraksız elma biter, yapraksız elma biter. Oy, oy, oy. Yaylanın düzlüğünde ben bir kalaylı tasim. O kız bana havastır da ben de ona davasım, ben de ona. O kız bana havaslı da ben de ona davasım, ben de ona da. Mektup yazdım özümden, gedenizin yüzünden. Mektup beni severse de öp yarimin yüzünden, öp yarimin. Yaylanın düzlüğüne dolu yayı dolu. Ha böyle güzel gene de dursak bile ne yolu, dursak bile. Böylece güzel gene de dursak bile ne yolu, dursak bile ne olur. Adına dollanayım adınla başlarında, nedir başıma gelen küçücük yaşlarımda. Dağ duman bürüdü, üstümüze yürüdü. Baban Müslüman değildi, seni bana verdi. Hop hop hop. Mektup yazdım karadan da dağlar kalksın karadan.
Kolay gelsin beyler.
Beni yara kavuştur da yeri güya, yaradan yeri güya. Beni yara kavuştur da yeri güya, yaradan yeri güya.
Mektup yazdım, pulladım, postaneye yolladım. Ben bir tane yarimi gurbet yolladım. Haydi haydi gidelim ormanın karnasına, dolanırım adamın da gözünün karnasından diye. Oy görene görene gördüm günahlarını, nasıl inkar ettiğim de öptüm yanaklarını, öptüm yanaklar. Niye inkar ettiğim de öptüm yanaklarını, öptüm yanaklar. Habınların yolları dokuz dönüm değil mi? Gel kaçalı kaçalı ahri ölüm değil mi? Penceresinde perde, sen koydun beni derde. Çağırdı yurttan nesi de, nerede bu zalım, nerede, nerede bu zalım, nerede, nerede bu zalım? Sistanın üstüne kar yağar gelep gelep, Sistanın üstüne kar yağar gelep gelep. Olsam acam basması da yavruma olsam gilek, olsam gülüme gilek, olsam gülüme. Acam basması olsam da gülüme olsam gilek, gülüme olsam. Ho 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 hop. Oy dere kanlı dere, vurduk bıçağı yere. Oy dere kanlı dere, vurduk bıçağı yere. Sordu bana sevgilimden nere köyünüz nere? Biraz gider yokuşa, attım üstüne sulu. Yarım köyüm sordu da köyüm dere kuçulu da köyüm dere. Sordu yarım köyümün de köyüm dere kuçulu köyüm dere. Oy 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 oy. Görele'den yukarı gidelim Çanakçı'ya. Görele'den yukarı gidelim Çanakçı'ya. Dayanmıyor yüreğim şu tükenmez acıya. Duydum gidiyormuşum sevgilim yabancıya. Ölüyorum derdinden bana kimler acıya.
Giydi gelinlikleri, saçları top top oldu. Tanıyamadım seni, sandım yarim el oldu. Boyamışlar gözünü, kapatmışlar yüzünü. Boyamışlar gözünü, kapatmışlar yüzünü. Yandı yüreğim yandı da orada duydum yüzünü. İnanma sevdiceğim, yemedim ben sözümü. Dünyalarım verseler değişmezdim gönlümü. Kimse melhem olmadı bu yaralarımıza. Kara kediler gibi girdiler aramıza. Son arzum ne deseler, isterdim ben ölümü. Son arzum ne deseler, isterdim ben ölümü. Çıkarttılar bir yerden de yanmış bitmiş külümü. Örtmüşler yüzlerine gelinlik civanı. Yüklenmiş gidiyorlar geç sandı canı. Gittin elin evine, donattın terneğini. Ha bu garip uşağın yaktılar yüreğini. Çıktım dalın ucundan, aşaşladım aşladım. Çıktım dalın ucundan, aşaşladım aşladım. Yavrum senin yüzünden beyazlandı saçlarım. Ver benim olsun artık senin günahların. Şimdi benim olacak başı karlı dağlarım. Biliyorum ki seni başımdaki tacımsın. Şimdi ellerin oldun artık benim bacımsın.